Merhaba arkadaşlar, hepiniz Almanca dersine hoş geldiniz. Bugün 10. sınıflarla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Peki nerede kalmıştık? En son arkadaşlar akuzatif konusunu görmüştük hatırlıyorsanız. Neydi akuzatif konusu? Hep tekrar ediyoruz arkadaşlar bir önceki dersi çünkü çok önemli konular. Unutmamamız gerekiyor. Neydi arkadaşlar? Belirli ve belirsiz olmak üzere ikiye ayırmıştık hatırlıyorsanız artikelleri. Bunlar akuzatifte belirsizler neydi? Ein, eine, einen'di. Peki belirliler neydi? Das, die ve den'di. Hatırlıyorsanız sadece einen ve den kalıbını değiştirmiştik. Geriler arkadaşlar aynı şekilde kalıyordu. Yani nasıl? Das ve die aynı şekilde, ein ve eine yine aynı şekilde kalıyordu arkadaşlar. Olumsuz yapacaksak K harfini getiriyorduk hemen. Keine oluyordu değil mi? Kein, keine, keine. Evet, bunlar da cümleyi olumsuz yapıyordu. Arkadaşlar bugün bir şeyin fiyatını sorma ve söyleme konularına değineceğiz. Bir şeyin fiyatı nasıl söylenir? Bir kere bir fiil çok önemlidir burada. Kosten fiili arkadaşlar. Kosten fiyatı olmak demektir. Hatta bunu birinci üniteden sizlerle meyve sebze konularında hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Görmüştük. Evet, bir şeyin fiyatı nasıl söylenir Almanca'da? Tabii ki öncelikle neyi bilmemiz gerekiyor? Tabii ki burada da sayılar bizim için çok önemli. Zaten sayıları bilmeyen fiyatta söyleyemez. Evet, öncelikle para birimi nedir? Euro Almanya'nın para birimi arkadaşlar. Peki devamında nedir? Mesela bizde ilk baştaki TL'dir değil mi? 90 TL, 25 TL. Sonraki devamında ne gelir? Virgülden sonra buradaki cent bizde nedir? Kuruştur değil mi? Öyle düşünebilirsiniz. Burada mesela 1.30 nasıl söylenir? 1 Euro und araya und 30 Cent 1.30 euro. 4,10 4 Euro 10 Cent. 6 Euro und 40 Cent. Burada gördüğünüz gibi cent kavramı yok. Sadece euro diyeceğiz. 20 Euro. Değil mi arkadaşlar? 36 Euro und 90 Cent. 36.90 euro.
99.10 euro. 99 Euro und 10 Cent diyoruz arkadaşlar. Evet, sayıları bilirseniz fiyat okuma konusu çok kolay. Virgülden önce euro, virgülden sonra cent arkadaşlar. Peki başında euro yoksa ne yapacağız? Sadece cent dersiniz arkadaşlar. Mesela 0.40 gördünüz. Nedir bu? Vierzig Cent diyoruz arkadaşlar. Evet, fiyat söyleme konusu kolay. Wie viel kosten o da wie viel kostet ile de fiyat sorarsınız. Söylerken de bu kavramları kullanırsınız arkadaşlar. Burada başka bir konumuz var. Buradaki arkadaşlar başka önemli bir konu dürfen. Yani modal verblerden bir tanesi. Anlamı nedir Türkçe'de peki? İzin almak, izinli olmak anlamındadır. Burada size arkadaşlar yasalar olabilir. Ya da ailenizden mesela bir izin, sınıfta bir izin, genel yaşadığımız çevrede günlük hayattaki izinler. Yani mesela ehliyet kullanabilirsin, işte şurada sessiz olmalısın, buraya park edebilirsin, buraya yüzebilirsin. Ya da akşam sinemaya gidebilirsin. Bakın bunların hepsi arkadaşlar dürfen'le kullanılır. Buradaki yalnız karıştırmamanız gereken konu kesinlikle burada arkadaşlar yetenek yoktur. Yani ben bu işi yapabilirim diyorsanız ve dürfenle ifade ediyorsanız burada sizin bir yerden izinli olduğunuz anlamına gelir. Kesinlikle burada yetenek değildir. Yetenek kavramını da görmüştük hatırlıyorsanız. Können'de değil mi arkadaşlar? O direkt sizin yeteneğinizi ölçüyordu. Ama burada öyle bir şey yok. Burada izinli olmak, izin almak anlamındadır. Arkadaşlar tabii ki diğer modal verb gibi bu da öznelere göre değişiklik gösterir. Yani çekimi vardır. Ich darf, dikkat edin, darf'a dönüşüyor ilk üç öznede. Du darfst, er, sie, es darf, wir dürfen, ihr dürft, sie de dürfen arkadaşlar. Bir kere bunu ezbere muhakkak bilmemiz gerekiyor. Cümle kurabilmemiz için. Ve size bu konuda sınavlarda, yazılılarda çekim sorusu sorulur arkadaşlar. Yani wir ve boşluk, işte du boşluk ya da soruysa aynı şekilde. Peki cümlemizi burada nasıl kurarız? Diğer modal verbenlerde olduğu gibi özne, dürfen'in çekimi ve arkadaşlar en sona yine fiili kullanırız ve çekimlenmeden kullanırsınız.
Hiçbir şekilde çekimleme yok. Fiil olduğu gibi cümlenin sonunda yer alır. Buradaki çekimleyeceğimiz şey öznelere göre arkadaşlar dürfen'dir. Buna dikkat edelim. Soru yapacağımız zaman dürfen kalıbını başa çekeriz. Yine öznelere göre çekimi yer alır. Yani şunu başa çektiğimizde darfst du diye soru sorarsınız. Darf er diye soru sorarsınız. Dürft ihr diye soru sorarsınız. Peki olumsuzu nasıl olur? Arkadaşlar nicht kalıbını getirdiğimizde fiilden önce cümle olumsuz olur diyoruz. Evet, bugün bu kadar. Haftaya dürfen'le ilgili alıştırma yapmaya devam edeceğiz. Auf Wiedersehen.